Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. on dokuz zincirle örgümüze başlıyoruz. Kolay gelsin. Çapraz yaptım. İçinden bir ilmek geçirdim ve sıkıladım. Sonrasında bir, iki, üç, dört bu şekilde on dokuz zincir çekiyoruz. on dokuz zincirimi hazırladım. Bu şekilde de bakabiliriz. Altışar altışar artıyor ilmeklerimiz. Bir zincir daha çekiyorum ve hemen on dokuzuncu zincirimin arka tarafında ters görünen kısımdan bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte aldım. Bir tane sık iğne yaptım. on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve hemen yine aynı noktaya, daha doğrusu sık iğnemin bu kısmına batıyorum. Zincirime değil, yaptığım sık iğnemin içine battım. Köşe olduğu için bu şekilde batıyorum. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş ve beş tane ters görünen kısmı atlıyorum. Yani beş zincirimi atlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı zincirimden bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Tekrar on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı noktaya batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tekrar on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı noktaya batıyorum.
Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane atlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıdan girdik ve aldık. Burada yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Başta tek kulak, diğer ikisi çift ve beş zincir çekiyoruz. Sonuncu kulağımızı da hazırlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş atlıyoruz. Son ilmeğimiz. Bir sık iğne yaptık. Tekrar on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar aynı noktaya batıyoruz. Bir sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Döndük. Ortada iki tane, kenarlarda birer tane pipirik diyebiliriz. Tavşan kulağı gibi gözüküyor. Öyle de diyebiliriz. sekiz zincirimizle bir üst sıraya çıktık. Hemen ilk kulağımızın tam ortasından boşluktan girdik. Bir sık iğne yaptık. Karşı taraftaki kulağımızla birleştiriyoruz. İkisini birlikte almıyoruz. İkisine ayrı ayrı birer tane sık iğne yaptık. Arada zincir yok. beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Karşı tarafa geçiyoruz. Tam ortadan bir sık iğne. Hemen diğer kulağımızı da alıyoruz. Çapraz yan yana getirdik. Bir sık iğne de onun üzerine yaptık. Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortaya bir sık iğne. Kenardaki tekimizi de aldık. Bir sık iğne de onun üzerine yaptık. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Kenar kısmını yapacağız. İki defa doladık. Buradaki en baştaki sık iğnemizin tepesine bir kez batıyoruz. Pardon, ikisini birlikte aldık. iki, üç seferde yukarı çıktık. Çok sıkı yapmıyoruz. Biraz uzatarak yapıyoruz bu kısımları.
Bu şekilde sıramızı tamamladık. Tekrar arka taraftayız. Bir zincir çekiyoruz ve burada iki trabzanımızın tam tepesine bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Burada üç zincir çekmiştik. Hemen buradaki sık iğnemizin tam bu noktasına batıyoruz. Birinci kulağımızın üzerindeki sık iğnenin tepesine battık. on tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı noktaya tekrar batıyoruz. Bir sık iğne ve on zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine aynı noktaya batıyoruz. İki tane kulağımız oldu. Ve tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen karşı tarafa, yine hemen karşı taraftaki ilk kulağımızın tepesindeki sık iğnenin bu noktasına batıyoruz. Burada yaptığımız iki kulağı aynı noktaya yapıyoruz. Tekrar beş zincir çektim. Kulaklarımızı yaptıktan sonra karşıya geçiyoruz. Yine bu kulağımızın tepesindeki sık iğnenin üzerine batıyoruz ve işlemlerimizi bu noktada yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir ve aynı noktaya batamadık. Araya iplik girdi. Şu an battık. Bir sık iğnemizi yaptık. üç zincir. bir, iki, üç ve burada sekiz zincir çekmiştik. Bu şekilde batabiliriz.
Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Sıramızı bu şekilde kapatamıyoruz. Kulağımızın birini eksik yapmışız. Tekrar bu noktaya döndük. on zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı noktaya battık. bir, iki, üç. Ve buradan bir, iki, üç sayıyoruz. Ve bir tane battıktan sonra bir zincir döndük. Tam sık iğnemizin üzerine bir sık iğne daha. Bu sırada bu noktayı tek olarak birleştireceğiz. bir, iki, üç, dört zincir ve tek bir kulağımızın üzerine battık. Tekrar beş zincir. beş zincirimi çektim. Hemen karşıdaki ilk kulağımızın tepesine bir sık iğne. Karşı taraftan bir tane daha alıyoruz. Bir sık iğne daha yapıyoruz. Tekrar beş zincir, bir sık iğne. Karşı taraftan alıyoruz hemen. Yaklaştırdık. Bir sık iğne de oraya. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar kulağımızın tepesine bir sık iğne. bir, iki defa doladık. Buradaki sık iğnemizin tepesine battık ve üç defa da çekiyoruz. Sıkı çekmeyelim, biraz uzatarak üç. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Örneğimizin ilk sırasını bu sırada tekrar yapmaya başlayacağız. Bu kısmı da görelim. Bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. on zincir. on zincirimizi çektik. Tekrar batıyoruz aynı noktaya.
Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ilk kulağımızın tepesine batıyoruz ve iki tane kulak yapıyoruz aynı noktaya. İki tane kulağımızı yaptık. Aynı şekilde beş zincirle bu noktaya ve iki tane kulağımızı yapıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Diğer kulağımızı, tek kulağımızı yapıyoruz. Sonuncu tekliği de yaptıktan sonra bir üst sıraya çıkmak için sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen bir sık iğne. Karşı taraftan kulağımızı aldık, yan yana getirdik, bir sık iğne ve bundan sonra bu şekilde örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video oldu. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa olursanız çok sevinirim. Benim için çok değerli. Sıramızın sonunda üç zincir çekiyoruz. iki defa doluyoruz ve alttaki başlangıçtaki sık iğnemizin tepesine batıyoruz. üç defa da yukarıya çıkıyoruz. Çok sıkı yapmayalım. Takıldı bu kısım. bir, iki, bir, iki, üç defa da çektik. Başlangıçtaki iki sıra gibi hiç kulak yapmadan bu sıraya da zincir yaparak sıramızı kapatıyoruz. İstediğiniz kadar, istediğiniz genişlikte devam edebilirsiniz tabii ki. Bir zincirle yukarı çıktım. Kapatma işlemini yapıyoruz şu an. Bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş. Kapatma sıramız olduğu için artık kulaklarımızı yapmayacağız. Sadece sık iğne ve zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı noktalara batarak devam ediyoruz. İlk kulağımızın tepesindeki sık iğnelere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Yine aynı kısım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ve sıramızı tamamlamış olduk. Bu kısımda üç zincir çekecektik. Yanlışlıkla beş çektim sanırım. Siz orayı üç yapın. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın. Kolay gelsin.